Ekopazar'dan herkese merhaba sevgili seyirciler. Ekopazar bu hafta Almanya'da düzenlenen dünyanın en önemli fuarlarını mercek altına aldı. Ekopazar Genel Yayın Yönetmeni Şeref Özata, Ekovitrin Yönetim Kurulu Başkanı Kamuran Abacıoğlu ve kameraman arkadaşımız Ali Karabaş, Frankfurt Heimtekstil ve Hannover Domotex fuarlarını ziyaret ederek ev tekstili ve halı sektörünün önemli temsilcileriyle konuştu. Heimtekstil Fuarı'nın önemli bir konuğu ise Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi'ydi. Zeybekçi, Türkiye'nin ev tekstil üretiminde dünyanın merkezi haline geldiğini vurguladı. Evet, Almanya turumuz başlıyor.
Dünya ev tekstili üreticileri her yıl olduğu gibi bu yılda Ocak ayında Frankfurt Heimtekstil Fuarı'nda buluştu. Türkiye'den 160'a yakın firma inovasyon ürünleriyle fuardaki yerini aldı. Rengarenk nevresim takımları, yastık ve battaniyeler, banyo havlu setleri, perde, döşemeli kumaşlar, dekoratif ürünler, ev aksesuarları ve daha birçok farklı ürün.
Dünyanın en büyük ev tekstili arenasında 150'den fazla Türk firması yer aldı. Evet sevgili seyirciler, Türk firmalarının sahipleri ve yöneticileriyle yaptığımız röportajları bu programda zevkle izleyeceksiniz. Gelin Ekopazar farkıyla Heimtekstil'i birlikte izleyelim.
Bursalı ev tekstil sanayicilerinin Uludağ Tekstil İhracatçıları Birliği çatısı altında fuarda yaptığı etkinlik ve tanıtım birçok ülkenin örnek aldığı bir çalışma oldu.
Frankfurt Heimtekstil Fuarı'na Bursa'dan 57 firma katıldı. Uludağ İhracatçı Birlikleri fuarda açtığı çok güzel bir standla Türkiye'yi temsil etti.
Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, Frankfurt Heimtekstil Fuarı'nda Türk sanayicilerini yalnız bırakmadı. Türk firmalarının standlarını ziyaret eden Bakan Zeybekçi, yabancı ülkelerin standlarında sergilenen ürünleri de inceledi.
Frankfurt Heimtekstil Fuarı'nda Ekonomi Bakanımız Nihat Zeybekçi ile birlikteyiz. Kendisi fuarın açılışını yaptı. Efendim, fuarı bize bir değerlendirir misiniz? Aslında Türkiye'de çok ileride tabii ev tekstilinde, üretimde birinciyiz.
Dünyada bütün ev tekstili dünyasının üreticilerin, tüketicilerin, pazarlamacıların, tasarımcıların, desencilerin, herkesin buluştuğu bir yer burası. Makina ve teçhizat ve teknolojiyle ilgili de buluşulan bir yer. Türkiye tabii son 20 yılda burada çok önemli bir başarı sağladı. Çok önemli bir noktaya geldi. Bir zamanlar yaklaşık 10 bile değilken 1992, 93, 94 yıllarında şimdi 157 firma haline geldi. Yani Türkiye Avrupa'da ev tekstilinde bir numara.
Gerek üretimde gerek de ihracatta birinci sırada yer alıyor. Dünyaya baktığımız zaman da ilk üçte yer alıyor. Dünya ülkeler arasında. Ve bizim ihracatımızın aynı zamanda çok önemli bir dinamosu. Diğer taraftan da istihdam anlamında da Türkiye ev tekstilini çok önemli bir şekilde istihdamda çok güzel bir depo anlamında kullanıyor. Onun için son derece önemli Türkiye için. 2014 yılında hedefimize, yani hedefimiz tabii ki 166 milyar dolardı. Hedefimizin bayağı bir altında kaldık. En son gelen rakamlarla, düzeltmelerle beraber 158 milyar dolar civarında ama 2013 yılına göre 2014 yılında %4.8 civarında bir artış sağladık.
Az da olsa bir artış var, evet.
Yani %5'e yakın bir artış. Evet. Yaşanabilecek en olumsuz günleri yaşadık. Yaşanabilecek en olumsuz zaman dilimlerini yaşadık. 2015 yılında bu olumsuzluklar daha olumsuz olmayacak.
Evet.
Daha kötü olmayacak, daha iyi olacak. Ve ben onun için 2015 yılını çok daha olumlu görüyorum. 2015'i bu desteklerimizle beraber ihracatçılarımız için 2014'ü yavaş ama 2015'i daha hızlı olacağını görüyoruz. Ama şunu da söyleyeyim tabii, bu beklentilerde Ocak ve Şubat hariç diyelim. 2015 yılının Ocak ve Şubat'ında biraz duragan geçebilir ki öyle geçecek bizim ölçümlerimize göre, yaptığımız ilk çalışmalara göre. Mart'tan itibaren inşallah 2015 yılını artırarak devam edeceğiz ondan sonra yıl sonuna kadar.